Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün aşurenin birinci günü. Bütün İslam aleminin aşure ayı, muharrem ayı kutlu olsun, mübarek olsun. İnşallah Allah'ın izniyle dağıtırsanız sizinki de Allah kabul etsin. Allah'ın izniyle gücü olmayan, aşure yapmayan kişiler de gücü olmamış, yapılmamış. Komşularda bir kase yediğin zaman aynı sevaba geçiyor arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun, hepinize nasip olsun. Şu an tarifine geçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tenceremizde kaynayan dökme, nohut, kuru fasulye. Bunlar meyveden önce kaynaması gerekiyor ya arkadaşlar. Onlar şu an kaynıyor. Şimdi meyveleri ekleyeceğim. Kaynamış, kıvamına gelmiş meyveleri ekleyeceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Yıkanmış, doğranmış bir kilo kayısımız var. İlave ediyorum kayısılarımı. Yıkanmış, seçilmiş bir kilogram üzümümüz var. İlave ediyorum tencereye. İki, iki adet elmamız var, doğranmış, küp küp doğranmış. İki adet armutumuz var. Ne kadar meyvesi çok olsa o kadar güzel olur. Onları ekliyorum. Dört paket vanilya, vanilyamız var. İlave ediyoruz. Karıştırıyorum. Meyvelerini karıştırdığın zaman az az karıştırın. Bu tencereme iki kilogram, tam iki kilogram şeker katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. bir kilo sütümüz var, ilave ediyorum. Bir bir şey daha ilave ediyorum. Olmazsa olmaz. Çok az bir şey tuz ilave ediyorum. Tuz dünyanın tadı olduğu için arkadaşlar her yemeğe girmesi lazım. Çok az ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi aşurenin püf noktasını söylüyorum arkadaşlar. Önce dökmesi, nohutu, kuru fasulye iyice pişecek. İyice piştikten sonra meyvelerini ilave edeceksin. Meyve ilave ettikten sonra su gerekirse sıcak su kettle'de kaynatacaksın, ilave edeceksin. Gerekmiyorsa da öyle kaynasın dursun. Göz kararıyla yapın arkadaşlar. Üstünde biz e, aşurenin üstünde dua okuyoruz arkadaşlar. Ben sabahtan beri zaten Yasin-i Şerif okudum, her şeyi okudum, Bakara suresi okudum. Şimdi bir Fatiha okuyacağım. Hiçbir şey bilmiyorsunuz, bir Fatiha biliyorsunuz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratel lezîne ve sıratel mustakim. En'amtu aleyhim gayri mağdubi aleyhim ve ladâlin. Amin. Allah herkesinki kabul etsin, benimki de kabul etsin inşallah. Ölmüş kişilerine canına değsin inşallah. Allah hepinize hayırınızı kabul etsin arkadaşlar. Aşuremin kapağını açıyorum. Maşallah maşallah maşallah. Tam dört dörtlük kıvamı olmuş. Oh. Sütlaç gibi olmuş. Aşuremizi kaselere paylaştırıyoruz dağıtmak için. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün yiyenlere afiyet olsun inşallah. Şifa olsun. Kaselerimiz üzerine kıyılmış fındık e, serpiyorum. Susam da serpebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Selametle kalın. Herkese nasip olsun inşallah. Allah'ın izniyle her sene böyle güzel bereketli gelsin inşallah Allah'ın izniyle. Allah ülkemize zalimlerden, zulümlerden korusun. Allah bereketine bizi donatırsın inşallah Allah'ın izniyle. Selametle kalın. Allah'ın izniyle afiyet olsun.